Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün 8. sınıf yani LGS 2022 öğrencilerimizle birlikte 2. ünitemizin ikinci konusu olan Osmanlı Devleti'nin son savaşı 1. Dünya Savaşı konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz ders notlarının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Bu notları yaz boyunca kendim sizler için oturdum, hazırladım. Arkadaşlar kullanabilirsiniz. PDF halini açıklamadan alabilirsiniz. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da derslerimiz geldikçe haberdar olabilirsiniz. Yoğun bir derse başlayacağız. Lütfen dikkat arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar Osmanlı Devleti ve 1. Dünya Savaşı artık başlıyor. Bir önceki dersimizde grupları görmüştük. Dünyayı savaşa sürükleyen sebepler neydi bunları görmüştük. Şimdi artık savaş başlıyor. Arkadaşlar savaş başladığında Osmanlı Devleti ne yaptı? Öncelikle tarafsızlığını ilan etti ve bazı tedbirler, önlemler aldı. Peki bunlar ne? Bir kere tarafsız olduğunu ilan etti. Ben dedi ne itilaf grubundanım ne ittifak grubundanım dedi. Kapitülasyonları kaldırdı. Başımıza bela bir durum vardı. Fırsat bu fırsat diyerek kapitülasyonları kaldırdığımızı tek taraflı olarak ilan ediyoruz. Genel bir seferberlik ilan ettik ki ne olur ne olmaz her an savaşa hazır olalım diye askerlerimizi hazırda tutuyoruz ve İstanbul'u başkenti koruyabilmek, devleti koruyabilmek için boğazları da kapattık arkadaşlar. Aldığımız önlemler bunlar. Ancak Osmanlı Devleti siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayalım. Çünkü Osmanlı Devleti savaş dışında kalamayacak. Büyük devletlerin gözü zaten Osmanlı topraklarında, yani Osmanlı yalnız kalamayacak. Bu yüzden siyasi yalnızlıktan kurtulmak için öncelikle İngiltere'nin olduğu itilaf grubuna gidiyor. Bu grupta savaşa girmek istiyor. Ancak İngiltere bunu kabul etmiyor. Bu sefer mecburen diğer gruba gitmek zorunda kalıyor, yani Almanya'nın yanına. Peki Almanya neden Osmanlı Devleti'ni yanında istiyor? Bizim kara kaşımıza kara gözümüze mi hevesler? Tabii ki hayır. Niye arkadaşlar? Çünkü Almanya kavgaya tek başına girmek istemiyor. Yeni cepheler açarak savaşı geniş alana yaymak ve yükünü hafifletmek. Yani bir kişiyle kavgaya girmek değil, yanına bir adam toplamak istiyor. İşte Almanya'nın Osmanlı'yı isteme sebeplerinden bir tanesi bu. Osmanlı Devleti önemli bir devlet çünkü jeopolitik konumundan faydalanmak istiyor. Neden? Dikkat ederseniz Osmanlı boğazlar var. Boğazları kapatırsan Rusya'yı önlersin.
Akdeniz var. İngiltere'nin sömürge yollarını kapatırsın. Yani Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumu önemli. Almanya işte bu yüzden bizi yanında görmek istiyor. Ve bir de elimizde bir güç var arkadaşlar. Dini bir güç. Halifelik makamından da yararlanmak istiyor. Çünkü halife Allah adına savaşıyorum derse Müslümanlar halifenin etrafında toplanmak zorunda. O yüzden Almanya bizi yanında istiyor sevgili arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti neden Almanya'nın yanında savaşa giriyor? Buna bir bakalım. Zaten zorunluluktan girdiğini söylemiştik. Başka sebepleri de var. Son zamanlarda kaybettiği toprakları geri almak. Acaba Almanya kazanırsa ben kaybettiğim yerleri geri alabilir miyim düşüncesi var. Bunun dışında siyasi yalnızlıktan kurtulmak gerekiyor. Çünkü tarafsız kalan bertaraf olur. O yüzden arkadaşlar siyasi yalnızlıktan kurtulması gerektiği için Almanya'nın yanına gidiyor ve o dönemde devletin başında bulunan İttihat Terakki yöneticilerinin Almanya'nın savaşı kazanacağını düşünmesi Osmanlı'nın Almanya yanında savaşa girmesinde etkili oluyor diyebiliriz. Peki Osmanlı Devleti nasıl savaşa girdi? Giriş olayı nasıl? Buna bir bakalım. Akdeniz'de İngiliz donanmasından kaçan iki tane Alman gemisi var. Bu gemiler Goben ve Breslau gemileri. Ben buraya iki tane temsili gemi koydum. Tabii ki bunlar Goben ve Breslau değil ama aklınıza buradan getirebilirsiniz diye. Bu iki gemi İngilizlerden kaçıyor ve Çanakkale önlerine geliyor arkadaşlar. İngilizlerin gemileri geri istemesi üzerine Osmanlı diyor ki bu gemileri ben satın aldım diyor. Ve gemilere Osmanlı bayrağı çekiliyor ve gemilerin adları Yavuz ve Midilli olarak değiştiriliyor. Gemilerin Rusya'ya ait limanları bombalaması ile Osmanlı Devleti artık savaşa resmen sokulmuş oluyor. Arkadaşlar burada Almanya bizi birazcık savaşa sokmuş diyebiliriz. Çünkü o gemilerin askerleri Alman askerleri, sadece üniformaları Osmanlı üniforması. O yüzden biz birazcık savaşa zoraki dahil olmuş bulunduk. Hangi grupta? İttifak grubunda diyoruz. İsterseniz savaştaki cephelerimize bir bakalım. 3 grupta inceleyeceğiz cepheleri arkadaşlar. Taarruz cepheleri, yani biz bu cephelerde ne yapıyoruz? Saldırı yapıyoruz. Bakın burada ne yapıyor? Saldırıyor. Savunma cephelerinde defans yapıyoruz. Düşman saldırıyor. Biz kendi kalemizi savunuyoruz, koruyoruz. Yardım cephelerinde de müttefiklerimize yardım ediyoruz. Peki bunların bir şifresi var mı? Aklınıza nereden getirebilirsiniz? Var arkadaşlar. Taarruz cephelerine biraz kötü olacak tabir ama kaka diyoruz. Kaka bizim taarruz cephelerimiz arkadaşlar. Hangileri bunlar? Kafkas Kanal cepheleri, taarruz ettiğimiz cepheler.
Yardım cephelerinde bir şifresi var arkadaşlar. Galicia, Makedonya, Romanya. Bakın sonları hep neyle bitiyor? Ya ile bitiyor. Peki yardım cephelerinin başı ne? Ya. Buradan da getirebilirsiniz. Geri kalanları da zaten savunma cephelerine ekliyoruz. Hangi cepheler bunlar? Çanakkale, Suriye, Filistin, Hicaz, Yemen ve Irak, Basra cepheleri de savunma yaptığımız cepheler olarak görülebilir. İsterseniz hemen Kafkas cephesiyle ilk saldırı cephemizle başlayalım. Taraflarımızı üst tarafta görüyorsunuz. Osmanlı Devleti kiminle vs atıyor arkadaşlar? Rusya ile. Burada düşmanımız Ruslar. Peki cephe neden açıldı? Kars, Ardahan, Batum'u geri almak istiyoruz. Çünkü biz buraları kaybetmiştik. Bunun dışında Kafkasya üzerinden Orta Doğu, Orta Asya'daki Türk dünyası ile birleşmek istiyoruz. Orta Asya'da Türk kardeşlerimiz var. Onlarla buluşmak için bu cepheyi açıyoruz. Ve Almanya diyor ki saflık etmeyin. Ne yapın? Bakü'de petrol var. Onları ele geçirin. Bakü petrollerini de ele geçirmek için bu cepheyi planlıyoruz diyoruz. Arkadaşlar bölgede Ermeniler Ruslarla işbirliği yapıyor ve ordumuzu arkadan vuruyor. Bunun dışında salgın hastalıklar, açlık ve maalesef hesaba katamadığımız dondurucu soğuklar var. Çünkü doğuda yaşayan arkadaşlarımız bilirler ki ben de doğuda çalıştım. Doğuda kışın eksi 30, eksi 40'lar bile görülebilir. İşte tam da kış arifesinde yapılan bu harekat maalesef bu sebeplerden dolayı başarısız oluyor diyoruz. Ancak Rusya'da 1917 yılında bir karışıklık çıkıyor. Bu karışıklığa biz Bolşevik İhtilali diyoruz. Ve Rusya Osmanlı Devleti ile Brest-Litovsk anlaşmasını imzalayarak 1. Dünya Savaşı'ndan çekiliyor. En azından bakın böyle Rusya'da karışıklık çıkınca hiç değilse bir faydamız olmuş. Ve arkadaşlar bu anlaşmayla 1878 Berlin Anlaşması'nda kaybedilen Kars, Ardahan ve Batum yörelerini Rusya'dan geri alıyoruz. Bakın yenilsek bile toprak alıyoruz. Mustafa Kemal bu cephede savaşıyor arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk bu cephede yer alıyor. Muş ve Bitlis'in geri kurtarılmasında önemli rol oynuyor. Bunu da unutmayın. Gelelim ikinci saldırı cephemize. Yine saldırıyoruz. Bu sefer İngilizlere saldırıyoruz arkadaşlar. Ne cephesi? Kanal. Kanal deyince aklınıza Süveyş Kanalı bölgesi gelsin. Neden bu cephe açıldı? Çünkü Süveyş Kanalı'nı ele geçirirsek İngiltere'nin uzak doğudan gelen sömürge yolunu kapatmış oluruz. Almanya bunu böyle istedi, biz de yaptık. İngilizlere sömürgelerinden gelebilecek yardımı engellemek için bu cepheyi açtık. Ama yine burada dikkate almadığımız ya da bizi zorlayan bir şart var. Ne arkadaşlar? Çöl. Maalesef bu bölgede de çölün zor şartları, susuzluk, askerlerimizin yorgun düşmesi gibi sebeplerden dolayı bu cepheyi de kaybediyoruz. Askerlerimiz kanalı ele geçirmek için birkaç girişimde bulunuyor. Ancak büyük kayıplar vererek Suriye bölgesine doğru geri çekilmek durumunda kalıyoruz. Dikkat ederseniz iki kere taarruz girişimi yaptık. İkisinde de sonuçsuz kaldık. Gelelim bizim için belki de en önemli cepheye, savunma cephelerinin en önemlisi, hatta bizim için belki de dünya için Birinci Dünya Savaşı için en önemli cephelerden bir tanesi olan Çanakkale cephesine. Peki biz burada kimlerle savaştık? Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela diyor Mehmet Akif Ersoy. Kim yoktu ki karşıda? Başlarında İngiltere ve Fransa öncülüğünde Anzaklar vardı, Avustralyalılar vardı, birçok ülkelerden insanlar vardı. Düşman yani karşıda çoktu. 7 düvel diyebiliriz. Peki bu cephe neden açıldı? Yani bu adamlar bu cepheyi neden açtılar arkadaşlar? Başkenti ele geçirmek. Yani İstanbul'u ele geçirecekler mi? O kadar eminler ki 5 çayımızı İstanbul'da içeceğiz gibi bir söylemleri bile var. Osmanlı'ya son vermek istiyorlar. Bunun dışında hatırlayacaksınız Rusya'da bir karışıklık çıkmıştı. Rusya'ya yardım götürecekler. Çarlık rejimini güçlendirecekler. Adamların planı bu. Osmanlı İmparatorluğu'nu savaş dışı bırakıp Almanları yalnız bırakmak, Almanların hareket alanını daraltmak istiyorlar ve Osmanlı'yı saf dışı bırakarak 1. Dünya Savaşı'nı kısa sürede sona erdirmeyi düşünüyorlar. Ama hesaba katmadıkları bir durum var. Orada kim var? Yarbay Mustafa Kemal var sevgili arkadaşlar ve kahraman Türk ordusu var. Önce denizden geçmeyi deniyorlar, başaramıyorlar. Sonra karadan geçmeye çalışıyorlar, yine başaramıyorlar ve mağlup oluyorlar. Savaşın sonuçlarına baktığımızda Osmanlı Devleti bu savaşı kazanıyor sevgili arkadaşlar ve 1. Dünya Savaşı'nın süresi 2 yıl uzuyor. Bakın ne kadar önemli bir cephe olduğunu buradan anlayabilirsiniz. İtilaf devletleri Rusya'ya yardım gönderemiyorlar çünkü geçemediler ve Rusya'daki Çarlık rejimi giderek zayıflayarak yıkılıyor. Ve bu zafer sonrasında Bulgaristan diyor ki bak demek ki Osmanlı'nın grubu kazandı, daha iyi olabilir diyerek ittifak grubuna Bulgaristan'ın girmesiyle birlikte Almanya, Avusturya Macaristan, Bulgaristan ve Osmanlı arasında bir kara bağlantısı kurulmuş oluyor diyoruz. Evet, hemen devam edelim. Çanakkale cephesinde bazı önemli noktalar var arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edin. Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki başarıları onun halkın arasında daha çok tanınmasına ve ileride milli mücadelenin lideri olmasında son derece önemli. Çünkü Mustafa Kemal'in kendini dünyaya tanıttığı olay Çanakkale cephesidir. Bulgaristan ittifak devletlerinin yanında savaşa giriyor ve böylece Osmanlı ile Almanya arasında doğrudan bir kara bağlantısı kurulmuş oluyor.
Hemen devam edelim sevgili arkadaşlar. Savunma cephelerinin bir diğerine Hicaz Yemen cephesi. Biz burada kimle savaşıyoruz? Bakın yine İngiltere. Hiç şaşırtmıyor İngiltere. Yine karşımızda İngiltere var. Hicaz Yemen cephesinin açılma, daha doğrusu bizim burada savunma yapma amacımız kutsal topraklarımızı korumak. Mekke, Medine, özellikle Kabe ve Peygamber Efendimizin kabrini koruma düşüncesiyle biz orada savunma yapıyoruz. Ancak burada sadece İngilizlere karşı değil, ayaklanan Araplara da karşı mücadele ediyoruz ve böylece bakıyoruz ki bizim İslamcılık diye bir politikamız vardı ya. Demek ki İslamcılık tutmayacak, çünkü Müslüman olan Araplar bizimle değil İngilizlerle işbirliği yapıyorlar. Böylece İslamcılık düşüncesinin çöktüğünü de buradan anlayabiliriz. Sevgili arkadaşlar, Hicaz Yemen cephesinde bir Fahrettin Paşa var ki dillere destan. Susuz, aç, susuz ve çölde çekirge yiyerek 3 ay boyunca Hicaz Yemen bölgesini savunuyor arkadaşlar. Çöl kaplanı Fahrettin Paşa kutsal toprakları korumak için kahramanca savunuyor. Ancak savaşın sonunda Osmanlı Devleti Hicaz topraklarından maalesef çekilmek durumunda kalıyor diyoruz. Şu bölümü biraz önce vurgulamıştım arkadaşlar. Arapların bizi sırtımızdan bıçaklaması İslamcılık fikir akımının artık başarısız olduğunun bir kanıtıdır, göstergesidir diyoruz. Gelelim bir diğer savunma cephesine, Irak Basra cephesi. Yine bakın karşımızda kim var? İngiltere. Her taşı kaldırıyoruz, altından İngiltere çıkıyor. İngilizler tarafından sömürge yollarını korumak ve güvence altına almak ve kuzeye doğru ilerleyerek Rusya'ya yardım ulaştırmak amacıyla açılıyor. Ancak burada asıl önemli bu cephenin açılma sebebi neresi arkadaşlar? Irak petrolleri. Yani adamların gözü parada pulda. Bu sebeplerden dolayı Irak Basra cephesi İngilizler tarafından açılıyor. Osmanlı ordusu Kutül Amare denilen bölgede İngiliz kuvvetlerini yenilgiye uğratıyor. Ancak sonradan sürekli İngilizlere destek geldiği için maalesef İngilizlere burada kaybediyoruz. 1917 yılında İngilizler Bağdat'ı işgal ediyorlar. Arkadaşlar Kutül Amare'ye değinmişken buna değinmeden geçmeyelim. Çünkü geçen sene burayla ilgili soru geldi. Sağ tarafta görselini gördüğünüz Halil Paşa sonradan Kut soyadını alıyor. Komutasındaki Türk ordusu Selman-ı Pak ve Kutül Amare'de İngilizleri yenilgiye uğratıyor ve büyük bir zafer kazanıyor. İngiliz General Townsend başta olmak üzere 13-14 bin civarındaki İngiliz asker esir alınıyor. Ama sürekli İngilizlere yardım geldiği için maalesef bu cephede de başarısız oluyoruz. Gelelim Suriye-Filistin cephesine arkadaşlar. Yine karşımızda kim var? İngiltere.
Kanal cephesinde biliyorsunuz ki yenilmiştik ve geri çekilmiştik. İngilizler saldırıya geçerek ilerlemişlerdi. İngilizlerin kandırdığı Arap kabilelerde yardımıyla birlikte İngilizler Filistin'i, Suriye bölgesini kolayca aldılar ve ilerlediler. Bu arada Mustafa Kemal Ağustos 1918'de Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na yani 7. Ordu'ya atandı arkadaşlar. İngilizlere karşı başarılı şekilde savunma savaşı yaptı. Suriye'nin kuzeyinde İngiliz ordularını durdurmayı başardı. Ancak tam bu sırada Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanınca cephe kapandı ve Mustafa Kemal tekrar eski İstanbul'a dönmüş bulundu. Sevgili arkadaşlar, Suriye-Filistin cephesiyle birlikte savunma cephelerini de bitirmiş oluyoruz. Ancak burada bir sizlere ipucu anahtar vermek istiyorum. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde görev aldı? Şifremiz şu olsun. Çıkış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. I'ları burada joker düşünün. Çanakkale'de zaten dünyaya kendini tanıttı. Kafkas'ta Muş ve Bitlis'in geri alınmasında ve Yıldırım ordularında yani Suriye-Filistin cephesinde Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda rol aldı ve yer aldı diyebiliriz. Hemen yardım cephelerimize de hızlıca bir bakalım. 3 tane cephe vardı. Galiçya, Makedonya ve Romanya cepheleri. Bakın burada arkadaşlar bu 3 yardım cephesi sınırlarımızın dışında. Osmanlı Devleti bu cephelerde müttefiklerine yardım etmek amacıyla savaşıyor arkadaşlar. Bu cepheler sınırlarımızın dışında açılan cephelerdir. Bulgaristan'ın savaşa dahil olması cephelerin açılmasında önemli bir etken oluyor. Çok büyük bir başarı beklemiyoruz zaten. Yardım cephelerinin sadece adlarını bilmeniz yeterli. Zaten sonları ya ile bitiyordu. Yardım da ya ile başlıyordu. Buradan hatırlayabilirsiniz. Arkadaşlar artık 1. Dünya Savaşı sona erecek. Nasıl sona erecek? Burada 1. Dünya Savaşı'nı sona erdiren önemli bir devlet ABD. Arkadaşlar savaşın başında ABD tarafsız. ABD ne yapıyor biliyor musunuz? ABD özellikle İtilaf grubuna silah satıyor. Bu durumdan rahatsız olan Almanlar Amerika'nın gemilerini ne yapıyorlar? Denizaltılarıyla gidiyorlar ve vuruyorlar arkadaşlar. Ve denizaltı ne oluyor? Batıyor. Bunun üzerine Amerika çıldırıyor. Diyor ki sen benim nasıl gemimi batırırsın diyor. Bunun üzerine Almanya'ya savaş açıyor. Arkadaşlar ABD bu saldırılar karşısında 1. Dünya Savaşı'na giriyor ve hangi grupta giriyor? İtilafların. Zaten yeniliyorduk. Bir de taptaze bir kan girdi ABD İtilaf grubuna. Tam başımıza belayı aldık diyebiliriz. Arkadaşlar ABD'nin savaşa girmesi savaşın seyrini değiştiriyor ve İtilaf devletlerinin savaşı kazanmasına sebep oluyor diyoruz. Gelelim Wilson ilkelerine. O dönemde Amerika'nın başkanı olan Wilson var arkadaşlar. Amerikan başkanı Wilson savaşı bitirmek ve kalıcı barışı sağlamak için bazı şartlar öne sürerek savaşa giriyor. Diyor ki benim şartlarım var, bu şartları kabul ederseniz savaşa girelim diyor. Ve devletler de bu şartları kabul ediyor. Özellikle itilaflar kabul ediyor. Ne peki bu şartlar? 1.
Yenen devletler yenilenlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Arkadaşlar düşünsenize yenilen devlet olduğunuzu. Bu madde çok güzel bir madde değil mi? Osmanlı zaten bu maddeye güvenerek savaştan çekiliyor. Bu madde özellikle Amerika bu maddeyle İngiltere'nin güçlenmesini engellemek istiyor. Çünkü hiçbir devlet diğerinin güçlenmesini, kendinden güçlü olmasını istemez. Wilson diyor ki ikinci şartı devletlerin arasında gizli anlaşma olmayacak. Bunun için de zaten uluslararası barışı korumak için Milletler Cemiyeti kurulmalı diye bir fikir ortaya atılıyor. Wilson'un söylediği bir diğer şey bizi de ilgilendiriyor. Her millet çoğunlukta olduğu yerde kendi devletini kuracak. Arkadaşlar bu madde Osmanlı Devleti'ndeki ayrılıkçı hareketleri daha da arttırıyor. Çünkü bizim ülkemizde bulunan, azınlık halde bulunan Ermeni ve Rumlar bu maddeye güvenerek zaten karışıklıklara, ülkenin içerisinde karışıklık çıkartmalara ve isyanlara başlıyorlar diyoruz. Wilson ilkelerinde her millet çoğunlukta olduğu yerde kendi devletini kuracak maddesinin asıl amacı neymiş? Osmanlı'yı parçalamakmış arkadaşlar. Zaten hiç şaşırmadık. Bunu bekliyorduk diyoruz. Hemen gelelim artık 1. Dünya Savaşı bitiyor. Bu savaşın sonuçlarına. İmparatorluklar, çok uluslu devletler yıkıldı. Yerine milli devletler kuruldu. Mesela Avusturya Macaristan, Osmanlı gibi devletler yıkıldı. Yerine Türkiye gibi ya da başka Polonya gibi devletler kuruldu. Sömürgecilik ad değiştirdi. Ne oldu? Manda ve himaye oldu. Aynı şey ama sadece birazcık süslü hali, makyajlı hali. Yeni rejimler ortaya çıktı. Yeni yönetim şekilleri. Faşizm, komünizm, nazizm gibi. Yapılan barış anlaşmalarının ağır maddeler içermesi 2. Dünya Savaşı'na sebep oldu. Yani aslında 2. Dünya Savaşı'nın sebebi 1. Dünya Savaşı. Çünkü yenilen devletler çok ağır maddeler içeren anlaşmalar imzalıyor. Bu da zaten 2. Dünya Savaşı'na doğru dünyayı sürüklüyor. Devletlerin arasındaki dengeler bozuluyor, sınırlar değişiyor. Avrupa'nın haritası değişiyor, yeniden çiziliyor Avrupa haritası. Ve dünya barışını sağlamak için Milletler Cemiyeti, Cemiyeti Akvam kuruluyor. Tabii ki bu savaştan en karlı çıkan devlet her zamanki gibi kim oluyor arkadaşlar? İngiltere oluyor. Gelelim bizimle yapılan ateşkes anlaşmasına. Arkadaşlar ateşkes anlaşmaları savaşı kısa süreliğine durduran, duraklatan anlaşmalardır. Savaşı tam anlamıyla bitiren anlaşmalar değildir. Dikkat edin. Mondros Ateşkes Anlaşması Limni adasında Mondros Limanı'nda Agamemnon adlı bir İngiliz gemisinde imzalanıyor. Osmanlı Devleti adına bu anlaşmayı imzalamaya Rauf Orbay ve İngilizler adına, İtilaflar adına bu anlaşmaya gelen kişi ise Amiral Calthorpe.
Arkadaşlar ne gibi maddeler var isterseniz buna bir bakalım. Gerçekten çok sıkıntılı maddeleri olan bir antlaşmadan bahsediyoruz. Mesela bir maddesi. İç güvenliği sağlayacak kuvvetler dışında Osmanlı ordusu terhis edilecek. Ne demek terhis etmek? Dağıtılacak. Ben topraklarımı nasıl savunacağım? Adamların amacı zaten belli. Neymiş? Osmanlı topraklarını savunmasız bırakmak istemişler. Bir diğer Mondros maddesi. Boğazlar itilaf devletlerine açılacak. İstihkamlar, yani oradaki bizim askeri birliklerimiz itilaflar tarafından işgal edilecek. Neymiş amaç? Osmanlı'yı baskı altında tutmak ve Anadolu ile İstanbul'un arasındaki bağı koparmak itilafların buradaki amacıymış diyoruz. Geçebilirsem hemen devam edeceğim. Geçtim arkadaşlar. Mondros sonrasında işgallere bir bakalım isterseniz. Biz Mondros'un 7. ve 24. maddesini almamış mıyız? Almamışız, unutmuşuz. Neyse ben burada sizlere anlatayım arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın sizlere çok önemli iki tane maddesinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. 7. madde ve 24. madde. 7. madde Osmanlı Devleti'ni resmen işgale açan maddedir. Çünkü arkadaşlar 7. madde diyor ki İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir yeri işgal edebilecek. Bu ne demek? İstedikleri yere girebilirler demek. Çünkü 7. maddeyi bahane gösterebilirler. 24. madde ne arkadaşlar? Doğudaki 6 ilde, vilayeti Sitte'de karışıklık çıkarsa Osmanlı buraları işgal edebilecektir. Özür dilerim, İtilaflar buraları işgal edebilecektir. Bu maddenin amacı da Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaktır. Lütfen bu maddeleri unutmayın. Özellikle 7. madde Anadolu'yu işgale açık hale getiren maddedir. İsterseniz Mondros sonrasındaki işgallere de bir bakalım. İngilizler 3 Kasım'da zengin petrol kaynaklarına sahip Musul'a girerek ateşkes antlaşması sonrası ilk işgali gerçekleştirmiş oluyor. İngilizlere baktığımız zaman Musul, Antep, Urfa, Maraş, Samsun, Çanakkale, Kars, Ardahan, Batum'a giriyorlar. Fransızlar Adana ve Mersin çevresini işgal ediyorlar. İtalyanlar Antalya, Konya, Muğla çevresini işgal ediyorlar ve Yunanlar İzmir ve Doğu Trakya çevresini işgal etmişler. Arkadaşlar dikkat ederseniz Mondros'tan sonra fiilen işgaller başlamış. Böylece ne diyoruz? Osmanlı Devleti fiilen sona erdi. Çünkü düşman ülkemize ayak bastı ve artık işgaller başladı. Peki son sayfamız, son yere geldik arkadaşlar. İşgaller karşısında kim nasıl tepki verdi? Mustafa Kemal her zamanki gibi Mondros'un çok ağır şartlar içeren bir anlaşma olduğunu, kesinlikle bağımsızlıkla bağdaşmayan bir anlaşma olduğunu söyledi ve İstanbul hükümetini bu konuda uyardı.
İşgallerin kabul edilemeyeceğini söyledi ve hatta İstanbul'da düşman gemilerini görünce geldikleri gibi giderler dedi arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal bağımsızlıktan yana mücadeleci. Türk milleti de atasından ayrı durur mu? Tabii ki hayır. Türk milleti de hukuksal yollarla mücadele etmeye başlıyor. İşgaller önce protesto ediliyor. Mitingler düzenleniyor. Telgraflar gönderiliyor. Cemiyetler kuruluyor. Sonra bakılıyor ki olmayacak. Kuvayi Milliye Birlikleri kurularak hiç değilse kendimizi koruyalım deniliyor. Çünkü Osmanlı hükümeti hiçbir şekilde kılını kıpırdatmıyor. İhtilaf devletlerinin isteklerine kayıtsız kalıyor ve her şeyini kabul ediyorlar. İşgalin büyük bir zarara ve kayıba neden olmadan atlatılacağını söylüyorlar. Sakin olmaları gerektiğini, halkın galeyana gelmemeleri gerektiğini, işgallerin geçici olacağını söylüyorlar. Yani teslimiyetçi bir tavır takınıyorlar. O dönem Osmanlı hükümetinin başında da Damat Ferit Paşa bulunuyor diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu sayfayla birlikte ikinci ünitemizin ikinci konusu olan Osmanlı Devleti'nin son savaşı, 1. Dünya Savaşı konusunu işleyip bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra da konu anlatımlarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.